Kapattığımızı bir şekilde değerlendirmelerle ortaya koyacağız. Yani pozitif bir hafta mı yoksa negatif bir hafta mı? Sıkıntılı bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kurda ortaya çıkan volatilite bu hafta gerçekten kontrol edilemez noktalara doğru giderken bugün son gün itibariyle daha kontrollü bir kurla karşı karşıyayız. Borsa İstanbul'daki tabloyu da aynı şekilde değerlendirmek lazım. Bugün gelen veriler var. Güven endeksinde bir gerileme söz konusu. Ayrıca Avrupa Birliği'nin Türkiye ile ilgili bir yaptırım öngören tasarısı var. Onu da Brüksel'le konuşacağız. Bugün bize Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün eşlik ediyor. Hoş geldin Barış.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugünü bir özetler misin bize? <laughs> Ne oldu, ne bitti? Şöyle düşün, yani bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Öyle özetlemeni <laughs> istiyorum. Evet.
Bugün yani piyasalara baktığımızda biraz Amerika piyasası da kapalıydı. Yani daha doğrusu yarım gündü. İki gündür zaten işte Şükran Günü nedeniyle tam anlamıyla işlemler gerçekleşmiyor.
Evet.
Yani nispeten hani yurt dışı biraz işte yatay seyretti diyebiliriz, biraz daha düşük işlem hacimleriyle. İçeride baktığımızda Borsa İstanbul tarafı olumlu sayılabilecek hareketleri yaptı düne kadar. Devam ettik diyelim. Ama bugün bir miktar satışla karşılaştık. Özellikle gün ortasından sonraki süreçte biraz daha satış baskısı hissedildi. Ben hani belki hani Avrupa Birliği ile ilgili gelen belki açıklamalar etkili olmuş olabilir. İşte yaklaşıyor zaten o tarihte biliyorsunuz 10 Aralık falan. Biraz düzeltme hareketi olarak yorumladım bunu. Biraz işte gelinen seviye 1340'ın üzeri denendi. Orada bir kalıcı olamadık. Tekrardan aşağı yönlü hareketle kapattık haftayı. Haftalık bazda bakarsak %0.36'lık sanırım bir yükselişle kapattık. Aslında şöyle, yani Kasım ayı başından itibaren her hafta yükselişle kapattık. İlk iki hafta iyiydi. %7, %8'lik yükselişlerle haftayı tamamlamıştık. Bir ondan önceki hafta 2,5, yani bir ivme kaybıyla birlikte ayı kapatıyoruz. Ama bu normal. Yani yükseliş bu kadar uzun sürekli, uzun soluklu, yüksek oranda gerçekleşmez. Biraz tabii beklentiler satın alındı. İşte bu yabancı yatırımcının girişiyle birlikte işte Kasım ayı içinde önemli gelişmeler oldu. Öyle bir hareket tarzından sonra biraz zayıflayan bir ivmeyle bir haftayı tamamlıyoruz. Artık önümüzdeki Kasım ayı bitiyor pazartesi günü itibariyle. Ama yine de baktığımızda Kasım ayını %20 civarı şu anda yükseliş aylık bazda. Yani ekstra bir gelişme olmazsa, ciddi bir satış yemezsek %15-20 arasında bir herhalde kapatırız diye tahmin ediyorum aylık bazda.
Önümüzdeki maçlara bakalım diyorsun.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Tamam, peki.
<laughs>
Şimdi kurla ilgili başka şeyler de soracağım sana. Tabii. Bu arada izleyicilerimizden de gelecek soruları açız. Eleştiri, yorum ve görüşlerinize, katkılarınıza. Twitter adresimizi arkadaşlarımız verecekler ekrana. Onun eşliğinde konuşacağız ama güven endeksi var. Güven endeksi ile ilgili grafiğimiz var. Çok güzel grafiklerimiz var. Şöyle bir tomar grafik hazırlamış arkadaşlarımız. Bunların hepsini konuşabileceğimizi zannetmiyorum ama olabildiğince çok grafiği ekrana getireceğiz.
Evet, bugün bayağı bir grafik var.
Son 2 yıl Türkiye Ekonomik Güven Endeksi rakamları ile ilgili bir grafiğimiz var. Şimdi Ekim ayı itibariyle 92.8'den oradan 89.5'e kadar gerilemişiz. Çok büyük bir gerileme değil ama gerileme adı üstünde bir ekonomik güvende kayıp ya da bir erozyondan söz edebilir miyiz?
Hı hı.
Yani tabii endekste hani baz alınan değer burada tabii 100.
Evet.
Yani 100'ün üzerine çıktıktan sonra biraz daha iyimser hani büyüme yönünde olumlu olarak yorumlarız genelde.
Yani bu grafikte yüzü gördüğümüz gün yok çok şükür. Yani öyle bir.
Evet, Ocak ayından itibaren bakarsak yok gözüküyor. Tabii burada tabii Nisan ayı bir facia tabii ki, özellikle salgının patlak vermesiyle birlikte. Tabii burada yıl ortasından itibaren tabii bir toparlanma olması tabii ki önemliydi. Hani neydi o politikalar uygulandı, işte çeşitli genişleyici para politikaları uygulandı. Tabii onun daha sonra yavaş yavaş hani biraz daha olumsuz sonuçları görmeye başladığımız andan itibaren de normalleşme adımları gelmeye başladı. Yani resmi onunla birlikte okumak lazım aslında. Evet. Genişleyici para politikası, salgın önlemlerin yavaş yavaş kademe kademe kaldırılması, biraz daha işlerin normale dönmesiyle o işte Nisan'la Haziran arasındaki o sert düşüşü tolere etmek için bir ciddi bir ivme artışı oldu. Ve tabii ki yavaş yavaş işte geldiğimiz nokta itibariyle Merkez Bankası düzeyinde daha fazla enflasyonla mücadele tavrının ortaya konması, faiz arttırımlarının gerçekleşmesi, para politikası sadeleşmeye gidilmesi, işte aktif rasyosunun kaldırılması, zorunlu karşılıklarda bugün gelen habere baktığımızda yapılan ayarlama, son itibariyle baktığımızda bunlar hep birlikte bakıldığında artık yavaş yavaş daha sıkı para politikası, daha yüksek maliyet, biraz bunlar beklentiyi bozuyor. Artı salgının tekrar etkisini arttırması, hepsi birlikte baktığımızda, yani ben baktım detayına da işte tüketici, reel kesim, hizmet ve inşaat sektörünün hepsinde bir gerileme olmuş. Yani hepsiyle ilgili aslında baktığımızda hem salgının tekrar etkili olması hem de alınan bazı para politikası yönündeki önlemler, yeni daha doğrusu normalleşme adımları, hepsinin ben etkili olduğunu düşünüyorum bu gerilemede.
Evet. Sanıyorum yeni ekonomi yönetimi önüne bir çetele koymuş durumda. O çeteleyi her gün bir tanesini silerek gidiyor ya da birkaçını silerek gidiyor.
Doğru.
İşte diyor ki bugün aktif rasyoyu kaldıracağız. Ertesi gün munzam karşılıklarla ilgili düzenlemeyi yapacağız. Bir sonraki gün bankaların kredi hacimleriyle ilgili ortaya çıkan durumu düzelteceğiz gibi. Böyle çeteleyi her gün bir tane çentik atarak ve bir tanesini devreden çıkararak götürüyorlar. Bu olumlu bir gelişme. Bugün mesela TÜSİAD'ı ziyaret etti. İki önemli bakan, yani Naci Ağbal'la birlikte, onu da bakan olarak kabul ediyorum ben. Ekonomi Bakanı'yla birlikte. Yarın Odalar ve Borsalar Birliği'ni ziyaret edecekler. O görüşmede mesela Sanayi ve Ticaret Bakanı Mustafa Varank olacak. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli olacak. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan da olacak. Dev bir kadroyla gidiyorlar Odalar Birliği'nin karşısına. Bu tür ziyaretler çok fazla olmuyordu. Bu tür ziyaretlerin yapılmamasının altında ne yatıyordu bilmiyorum ama normal şartlarda ekonomi bir paydaşlar tarafından yönetilen bir organizmadır. Yani siz sadece hükümet olarak tek başınıza hareket ederseniz tamam başarılı olabilirsiniz ama muhalefete de, sivil toplum örgütlerine de, sendikalara da yer vererek yaptığınız zaman o zaman sağlam, ayakları sağlam yere basan bir şeye dönüşür.
Kesinlikle.
Bu diyalog sürecini nasıl görüyorsunuz? Yani TÜSİAD Başkanı çok olumlu olduğunu söylüyor ama tabii ilk görüşme için söylüyor bunu.
Ya kesinlikle ben de çok olumlu olarak değerlendiriyorum ve Daha önce de konuşmuştuk işte hani yapısal anlamda reformların atılması için, adımların atılması için hani verilecek kararlarda tabii ki hani tek kararın işte Ankara'dan çıkmaması.
Evet.
Yani hükümetin kendi başına karar alıp ben bunları uyguluyorum tarzında bir görüş bildirmemesi bence çok çok önemli. Çünkü her sektörün kendi içerisinde ayrı sorunları var ve bu sorunları da dinlediğiniz zaman ona daha iyi bir rasyonel çözüm bulma noktasında hareket edebiliyorsunuz.
Evet.
Bu çok açıktır yani sonuçta. Kendi sektör içinde insanlar bunları biliyordur, o sorunları biliyordur, söyleyebileceklerdir.
Elbette.
O yüzden hani bunu ben oldukça hani şeffaf, hani öngörülebilirlik ilkelerini ortaya koymuşlardı. Bu kapsamda bence değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. O yüzden sektör temsilcilerini tek tek dinlemek çok önemli. Yarın da Odalar Borsalar Birliği yapılacak görüşmek de bence çok önemli. Daha sonra da bu dinlendikten sonra da ortaya çıkan sorunların ne şekilde çözüleceğine yönelik daha rasyonel, daha etkili, daha kısa belki de yollardan sorunların giderilebileceği bir çözüm patikasına da girilebilir diye düşünüyorum. O yüzden etkili olduğunu düşünüyorum ve önemli ve olumlu olduğunu düşünüyorum gerçekten de.
Evet. Şimdi demin bizim tüketici güvenini verdik, hani bizde düşüyor ama Avrupa'da da düşüyor. Dolayısıyla hani Türkiye'ye haksızlık etmemek lazım. Yani Türkiye ekonomisinde durum çok iç açıcı değil derken Avrupa'da durumun aynı kertede iç karartıcı olduğunu söyleyebiliriz. Ona ilişkin bir grafiğimiz var. Sonra Osman Bey Kanal İstanbul'u sormuş. Kanal İstanbul'la ilgili durumun ekonomiye nasıl yansıyacağını soruyor. Ben tabii işin iktisadi boyutuyla ilgili sınırlı tutmak istiyorum. Çünkü siyasi boyutunu bilemeyiz. Çünkü orada çok büyük bir karmaşa var. Grafiğimiz geliyor. 2019-2020 dönemi Euro bölgesi tüketici güven endeksi oranları. Ekim ayı itibariyle eksi 17. Orada da çok büyük rigid düşüşler var. Orada da yaklaşık 2 puanlık bir aşağı doğru yön var. Avrupa'da da durumun çok parlak olmadığını söyleyebiliriz.
Zaten parlak da değil.
Zaten parlak değildi.
Zaten evet, yani grafik çok güzel altın sarısı olmuş ama o kadar da parlamıyor aslında.
Parlatmaya çalışanlar vardı.
<laughs> Yani aslında şöyle tabii ki Avrupa bölgesi zaten ekonomik anlamda sürekli bir destek politikası uyguluyordu zaten. Hani düşük faiz, negatif faiz, salgın öncesinde zaten devam ediyor ve enflasyon yaratamama sorunları vardı.
Evet.
Ülkeler bazında sorunları olan ülkeler fazla var Avrupa bölgesinde. İşte Yunanistan, İtalya, belki bir İspanya. Özellikle İtalya, Yunanistan nerede ön plana çıkartmak lazım. İşte biliyoruz hani yakın vadede hani bütçe konusunda anlaşmazlıklar yaşadı İtalya. Büyüme konusunda sorunları olan bir ülke. Banka borçları özelinde de. Yani zaten bunların üstüne bir de salgın gelince doğal olarak özellikle hizmet sektörü üzerinden ciddi bir darbe ki özellikle turizmin çok yoğun olduğu ülkelerde çok ciddi darbe oldu. İşte yine İtalya, İspanya, Fransa işin içine koymak lazım. İngiltere'de dahil olmak üzere. Doğal olarak bu da insanların salgın nedeniyle korkması nedeniyle ve alınan karantina önlemleriyle birlikte doğal olarak eve kapanması zaten var olan sorunların üstüne bir sorun yumağı daha getirerek bu sonucu meydana getirdi.
Evet.
Ve şimdi son gelen veride de işte eksi 17.6 özellikle yine aynı şeye benziyor. Yani bizim Türkiye'deki sonuçlara benziyor tabii.
Evet.
Tersten görüntü.
Neredeyse birebir. Yani sadece çubukların dizayn edilme biçimi farklı.
Evet. Yönü farklı. Bir de yönü farklı.
Evet.
Burada tabii Yine salgının hızlanması, yani burada etken birçok Avrupa ülkesi ciddi önlemler aldı, kapanmalara gittiler. Doğal olarak tüketicilerin tekrardan tabii ki beklentilerinin bozulmasına neden oluyor. Ama tabii bu tablo ne zaman daha iyiye doğru gidecek? Ona ilişkin de hani gelişmeleri takip ediyoruz. İşte en önemli faktör burada aşı.
Evet.
Onunla ilgili olumlu haberler geliyor son günlerde. İşte uygulanmaya başladığını göreceğiz herhalde yakın bir vadede. Etkilerini merak ediyorum oldukça fazla. Çünkü çok fazla bel bağlandı. Hani uygulandıktan sonra insanlara bu salgının önü kesilecek mi? Tamamen muamma. Yani o herhalde söylememiz lazım. İnşallah onu da görürsek daha iyi noktaya gideceğimizi inanıyorum. İnşallah da 2021 bu konuda hem Türkiye için, Avrupa için de, ekonomiler için de iyi olur diye inşallah umuyorum.
Şimdi finansal istikrar raporu ile ilgili hazırlanmış 5-6 tane grafiğimiz var. Editörümüz Tuğba'dan rica ediyorum. Onları biz konuşurken ekranda dönecekler. Ama şu Kanal İstanbul meselesini aradan çıkaralım. Osman Bey'in sorusu evet. Diyor ki ekonomiye nasıl yansır? Bir defa ekonomiye yansımaları için iktidar ve muhalefetin ve bütün kesimlerin en başta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu işte mutabakat içinde olması lazım. Henüz bu mutabakat yok. Hatta hiç olmayacak diye düşünüyorum. Zira bugün Cumhurbaşkanı Cuma namazı sonrasında Kanal İstanbul'la ilgili son hazırlıkları yapıyoruz, sona geliyoruz deyince Ekrem İmamoğlu'ndan şöyle bir ironik karşılık geldi. Evet dedi, sona geliyoruz dedi. Sonu dedi, artık bundan sonra olmayacak dedi. Yani siz yapmaya çalışıyorsunuz, biz onu yaptırmayacağız anlamında söylüyor. Orada çok çetin bir mücadele olacak diye düşünüyorum. Hem jeolojik açıdan bazı sakıncalar olduğunu söyleyen bilim insanları var. Yani yeraltı su kaynaklarının kaybolabileceği, İstanbul'un susuz kalabileceği, Akdeniz'de diğer denizlerin karışabileceği ya da o sular arasındaki dengenin bozulabileceği, flora faunanın bozulabileceği gibi pek çok şey var. Bunları bilmiyoruz. Bunlar bizim uzmanlık alanımızın dışında ama bu konularda yorum yapan bilim insanlarının görüşleri bu yönde. Dolayısıyla çok riskli bir tablo olduğunu söyleyenler var. Bilemiyoruz. Yapıldığı <laughs> zaman göreceğiz ama yapıldığı zaman iş işten geçmiş olabilir. O bakımdan çok iyi etüt çalışmalarının yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ekonomik olarak ne sağlar ya da ne getirir bize?
Tabii bu Kanal İstanbul projesi çok uzun zamandan beri tabii gündemimizde. Hani zaman zaman biraz daha geri plana gidiyor. Şimdi yeniden tabii Cumhurbaşkanı açıklamasıyla birlikte yeniden gündeme geldi.
Evet, tam 10 yıllık tarihi var.
Tabii yani çok uzun bir süreç bu. Yani bu kolay bir şey değil yani. Bu, yeniden bir boğaz açacağız orada. Tabii çok uzun soluklu bir süreç bence bu. Yani benim tahminimce öyle herhalde, bilmiyorum. O kadar yetkili değilim o konuda ama tabii bu hani uzun süreçli bir konu, maliyeti bence oldukça yüksek olan bir konu.
Evet, ne kadar süreceğini bilemiyorum.
Bunu ne şekilde herhalde ekonomik açıdan herhalde konuşmamız gerekirse ne şekilde, nasıl herhalde hangi maliyetle finanse edeceğiz?
Finansmanı, tabii.
Herhalde en ön planda tutacağımız konu burada bu. Bunun herhangi bir çalışması yapılmış mı yapılmamış mı ben detayını bilmiyorum. Yani ben şimdiye kadar duymadım. Yani herhalde en ön planda tutmamız gereken konu burada bu. Yani zaten hani Türkiye'nin şu anki konumunu hani biliyoruz. Tamam, hani kamu borcu olarak baktığımızda iyi konumdayız ama bunu Baktığımızda işte şimdiki görüntü itibariyle öncelikli bazı konularımız var mı yok mu ona göre de biraz değerlendirmemiz lazım. Hani şu aşamada hani yapısal reformlardan bahsediyoruz.
Tabii.
Bu adımlar atılırken bir taraftan da Kanal İstanbul projesi gelirse bunun ekstra maliyeti ne olacak? Bence herhalde bunu biraz göz önünde bulundurmamız lazım. Herhalde çok oldukça uzun soluklu bir süreç. Biz burada takip edeceğiz herhalde diye düşünüyorum. Oraya o süreci ilerletirken de inşallah da yapısal reformlar tarafında da oldukça somut adımlar atarız. Benim tamamen aslında aklım ilk aşamada orada.
Evet.
O tarafı biraz halletip ondan sonra biraz işimizi sağlam alıp ondan sonra herhalde Kanal İstanbul tarafına daha fazla yoğunlaşmak gerekir diye de düşünmüyor değilim.
Peki, şimdi finansal istikrar raporu tabloları geliyor. Onları yorumlayacağız. Bir tanesi mesela sermaye yeterlilik rasyosu ile ilgili %19.4 Eylül 2020 itibariyle. Bir tanesi kredi mevduat oranı ile ilgili. Kredi mevduat oranı Ekim 2020 itibariyle %99, dış borç çevirme oranı da %103. Yani borcumuz şeyimizden fazla, sermayemizden fazla, onu ifade ediyor.
Bende o grafikler yok.
Hane halkı borçluluğu %15. Yüksek mi değil mi? Sen karar vereceksin. Yani eğer yüksekse hane halkının daha fazla borçlanmasına karşı neler yapılabilir onu söylemeni rica ediyorum. Bir de yıllık ticari kredi büyümesi, bu da %10. Bugün Merkez Bankası'ndan gelen açıklamada kredi hacmindeki daralma sürecek diyor. Dolayısıyla ekonomi yönetimi şuna hazırlandı. Evet, biz artık kredi hacmiyle büyüyerek bir yere varamayız. Kredi hacmini daraltalım ama başka yollardan büyüme çareleri üretelim noktasına gelmiş durumdalar. Geçmişte bunun tam tersi yapılıyordu. O biraz önce dedim ya, çentik atarak geliyor ya Cumhurbaşkanı. Ve bugün o attığı çentiklerden bir tanesi de bu. Diyor ki kredi hacmi büyüterek bir yere varamayız. Çünkü kredi hacmi büyüttüğümüz zaman iç tüketimi kamçılıyoruz. İç tüketimi kamçıladığımız zaman dışarıyı unutuyoruz. Yani bizim sorunumuz dışarıdan para gelmesidir. Dışarıdan ya ihracat geliri gelecek, ya yabancı sermaye gelecek, doğrudan yabancı sermaye ya da sıcak para gelecek.
Evet.
Bu üçünden biri gelmiyorsa içeriden istediğiniz kadar büyütün. Yani kendi kendimize bir şekilde birinin, yani bir cebinizden öteki cebinize para transferinden başka bir şeye yaramaz diye düşünüyorum. Yani aklın yolu bir, bence doğru yola doğru giriliyor.
Ben aynen aynı fikirdeyim. Tamamen katılıyorum ben de. Tabii yani kredi açısından bakarsak eğer, yani yılın ortasına geri dönecek olursak eğer bu noktada.
Evet.
Tabii bu bankaların özellikle işte hani zorunlu karşılık politikası, şimdi ondan da geri adım atıldı. İşte reel kredi büyümesi zorunluluğu kaldırıldı.
Tabii.
Orada da bir çetrefilli bir görüntü vardı. Orada da sadeleşmeye gittik. Aslında hani bu açıklamalarınız kapsamında bunu da arada eklemek lazım buna, normalleşme ve sadeleşme eylemleri kapsamında. Tabii krediyle büyümek bizim açımızdan geçmiş örneklerine baktığımızda En büyük sonucu enflasyon oluyor sürekli olarak. Enflasyonda ciddi bir yükseliş ivmesi yakalıyoruz. Bunu özellikle önce üfe tarafında görüyoruz. Sonra geçişkenliği yavaş yavaş maliyet tüfeğe doğru yaklaşıyor. Ve fiyatlar genel düzeyinde artışın hızının arttığını görüyoruz. Yani fiyat artışının hızının arttığını görüyoruz. Bu doğal olarak kredi kaynaklı olarak doğal olarak bir ortaya çıkan sonuç. Bir de bu yılın itibariyle baktığımızda doğal olarak bizim salgın nedeniyle en önemli gelirlerimizden biri de kayıp oldu. O da turizm gelirleri. Onu da bir taraftan hani kaybedince cari tarafta da hani açık tarafında da olumsuz yöne doğru gitmek durumunda kaldık. İşte aslında son zamanlarda değindiğimiz işte çeşitli adımların atılmasıyla birlikte bu tarafta özellikle kredi tarafındaki yavaşlamanın da herhalde gelmesi bence kaçınılmaz. Tabii ki bu büyüme tarafı olarak baktığımızda tabii ki büyümenin zayıflamasına yol açacak ama bu nereden bakarsak bakalım aslında tam anlamıyla sürdürülebilir ve sağlıklı büyüme de değildi. Yani dediğimiz büyüme enflasyon yaratan ve fiyatlar genel düzeyinde tabii sürekli yükseliş yaratan bir büyüme oluyordu. Ve çeşitli sektörler, daha doğrusu genele yayılan bir büyüme değil, çeşitli sektörlerin daha fazla büyüdüğü, işte özellikle inşaat, bunu ön plana çıkartmak lazım, büyüdüğü bir alana giden bir büyüme politikasıydı. Yani o yüzden şimdi yavaş yavaş işte bugün TÜSİAD, yarın Odalar Borsalar Birliği ile ilgili görüşmeler, bunlarla ilgili ortaya konan görüşler ve ondan sonra alınacak aksiyonlarla birlikte daha sağlıklı bir büyüme politikasına girme yoluna girecek olursak bu değerlerin de daha sağlıklı hale girdiğinde bence göreceğimize inanıyorum ben.
Muhammed Çakmak borsa değerlendirmesi istiyor.
Evet.
Yani bu noktadan sonra nereden satış gelebilir ya da nereden çıkmalıyız diye soruyor. Onu birazdan yanıtlayacağız ama demin turizme değindin. O turizmle ilgili bir grafiğimiz var. Arada harcanmasın diye o grafiği getireceğim. 2017-2020 Türkiye'yi en çok ziyaret eden 10 ülkenin yabancı turist sayısı. Son 3 yılın verileri bunlar. Bir numara tabii doğal olarak Rusya, her zaman olduğu gibi yani en büyük turizm partnerimiz. Almanya geliyor hemen arkasından. Sonra Bulgaristan geliyor. Bulgaristan'dan gelenleri turist olarak <laughs> kabul etmemek lazım. Çünkü Bulgaristan günübirlik şeyden giriyor, Edirne'den giriyorlar. Arabalarının bagajına Edirne'den ne bulurlarsa onu koyuyorlar ve gidiyorlar. Yani yemek, yiyecek, içecek, giysi, ayakkabı, kullanabilecek her şey bu arada depolarına benzin dolduruyorlar. Çünkü Türkiye'deki benzin Bulgaristan'a göre bir miktar daha ucuz. Bir de leva çok değerli bir para birimi halinde. Euro endekslenmiş bir para birimi. Şu anda 2 leva 1 euro aşağı yukarı 0,51 nispetinde. 1 leva ama 5.01 05 Türk lirası, çok büyük para yani 1 leva veriyorsunuz, 5 lira alıyorsunuz, bir döner ekmek yiyorsunuz mesela.
Zaten en büyük nedeni belli oldu.
Yani evet. Bulgaristan'da bunu yapmalarına imkan yok. O Bulgaristan'da onun 3 katını falan 4 katını ödeyerek ancak onu yiyebilirler. O yüzden Bulgaristan sütununu tam ekran görebilir miyiz arkadaşlar? Bulgaristan sütununu değerlendirme dışı tutuyorum. Oradaki turist <laughs> gelişinin tamamen günübirlik turist olduğunu söyleyelim ama diğerleriyle ilgili bir değerlendirme isterim.
Hı hı.
Şimdi tabii özellikle 2020'de yine salgından bahsetmek lazım. İşte çok hızlı bir şekilde aksiyonlar alındıktan sonra hemen ülkeler sınırlarını kapattılar.
Evet.
Yani burada bundan çok fazla tabii darbe yedik.
Tabii.
Bir de tabii insanlar yani sınırlamalar yani daha doğrusu daha gevşek uygulayan ülkeler olsa da ilk etapta tabii o ciddi anlamda uçuşların durduğu bir süreç oldu ama yani işte dediğimiz gibi yıl ortasına yaklaşırken yavaş yavaş çeşitli ülkelerin bu sınırlamanın kaldırılması ki burada en başta gelen ülke Rusya oldu. O da aslında geç kaldırdılar.
Evet.
Turizm sezonu aslında geç başladı Türkiye'de.
Tabii.
Özellikle yurt dışı açısından baktığımızda, turist açısından baktığımızda. Ama yine de hani 2020'de ciddi anlamda bir turistin de Rusya'dan geldiğini gördük. Bu açıdan halde baktığımızda önemli. Yani salgın bile aslında gelmesini etkilemedi. O da güzel bir durum aslında.
Evet. Ruslar o konuda çok ne derler, özgüvenli.
Evet. Ama tabii yeterli değil.
Yani yeterli değil.
Çünkü biliyorum ki gördüm yani birçok otel Akdeniz'de, işte özellikle Akdeniz'de açmadı.
Pek çoğu kapalı.
Evet, açmadı.
Evet. Otellerin %20'si açtı.
Evet.
Açık olan otellerin de o %20'lik otellerin de %20 kapasiteyle falan çalıştığını biliyoruz.
Yani yurt dışı, yani yurt dışından gelen turistlere yönelik çalışan otellerin çoğunun açılmadığını ben de biliyorum. Yani bunu gördüm birebir.
Peki gelelim mi borsaya?
Olur tabii.
Muhammed Çakman sorusuna. Şimdi nereden alıp nereden satalım diye hem endeks bazında hem hisse bazında konuşabiliriz.
Tamam. Şimdi tabii endekste yani evet bugün bir düşüş yaşadık. %1'lik bir düşüş yaşadık. Ama ben endeks tarafında hala trendin yukarı olduğunu düşünüyorum. Yani öyle söyleyebilirim ilk etapta.
Ya bugünkü düşüşe aldanmayın diyorsun, öyle mi?
Evet, bence aldanmamak lazım.
Tamam.
Dediğim gibi biraz yurt dışı da kapalıydı. Biraz işte bazı gelen hani az önce değindiğimiz haber akışları belki etkili olmuş olabilir. Biraz düzeltme hareketi ciddi bir yükselişte yaşandı zaten Kasım ayı başından bu yana. O yüzden bir geri çekilmeyi gördük.
Evet.
Ama baktığımızda 1300 seviyesinin üzerinde haftayı tamamladık. Bence bu birinci derecede söylememiz gereken önemli bir nokta. Şimdi tabii şöyle de bakmak lazım. Dolar bazlı da endeksin ucuz olduğunu, özellikle bankacılık endeksinin ucuz olduğunu düşünmeye devam ediyorum hala.
Evet.
Mesela şöyle bir şey söylemem lazım. Aylık bazda
Dolar bazında şu anda neyiz mesela endeksimiz?
rakamı, endeksi tam hatırlamıyorum.
Peki.
Unuttum, baktım ama şimdi aklımda değil.
Tamam, hiç önemli değil.
Şöyle söyleyeyim, yani tarihsel olarak söyleyecek olursam, mesela grafiğe aylık baktığımda dolar bazlı bankacılık endeksinin 2013'ten bu yana düşüş trendinde olduğunu ve yavaş yavaş işte özellikle bu ay içerisinde atılan doğru adımlarla birlikte özellikle son iki haftada yurt dışındaki yatırımcıların yapmış olduğu yatırımlar sayesinde de etkisiyle birlikte bankacılık endeksinin o 2013'ten gelen düşüş trendini zorlamaya başladığını görüyorum.
Evet. Evet.
Bence bu önemli. Yani burada ne diyoruz? 7 yıllık bir trendten bahsediyoruz aslında.
Dolar bazlı olarak baktığımızda aynı zamanda. Bu da tabii ucuzluğu bize gösteriyor ve bu trendi önümüzdeki ay içerisinde, yani burada aylık olarak bunu analiz etmek lazım grafiği aylık baktığım için. Bu trendin üzerine geçmeyi başardığı takdirde 2021'de belki de daha fazla yabancı yatırımcı sayısıyla birlikte, daha fazla portföy akımıyla birlikte bankacılık endeksinde özellikle daha yukarı yönlü hareket görme ihtimalimiz olabilir. Teknik olarak özellikle bu seviyeye ben bakmanızı rica ediyorum. Yani dolar bazlı grafiği çevirip bakıp 2013'ten trendi aşağı çektiklerinde dirence yaklaşmış olduğunu görüyoruz. Bunu başarabilirsek önümüzdeki Aralık ayı içerisinde yukarı yönlü hareketin buradan kaynaklı olarak gelebileceğini, bunun da endekse de yansıyabileceğini açıkçası düşünüyorum. Umarım da beklentim doğrultusunda olur. Özellikle hep vurguluyoruz bankacılık endeksinin hala ucuz olduğunu. Buradan bir kendimize bir çıkarım yapabiliyoruz. Yani bu olursa eğer endekste de daha yüksek seviyeleri görebiliriz. Ve şöyle bir şey söylemek lazım. Kısa vadede 1300-1305 bölgesi benim için önemli destek.
Evet.
Yani ben destek dirençlere bakarsam hani burayı görebiliyorum ilk etapta. Bunun üzerinde 1345 üzerinde bir kalıcılık yakalamamız lazım. Eğer yakalarsak da sonraki etapta benim gördüğüm ilk yerde 1411-15 civarı gibi bir yer oluyor yukarı yönlü hareket için baktığım yer olarak.
Yıl sonu için nasıl bir hedefiniz var borsada, endeks?
Yıl sonu için tabii birkaç tane argümanı herhalde göz önünde bulundurmamız lazım aslında.
Evet.
Şimdi bravo.
Bir, Avrupa Parlamentosu'ndan bir şey gelecek mi?
<laughs> Evet.
Bir.
Kesinlikle oradan ne gelecek? Çünkü çeşitli açıklamalar geliyor.
Evet.
Bu açıklamaların sonucunda bize yaptırım çıkacak mı çıkmayacak mı? Herhalde bu fiyatların içerisine girebilir. Ama benim kendi görüşüm bir yaptırım çıkmayacağı yönünde.
Ben de aynı kanaatteyim.
Beklentim o. Yani o.
Evet. Ama Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinin askıya alınmasıyla ilgili bir böyle hafif bir gözdağı gelebilir. Yani alalım mı almayalım diye bir alt komisyon kurup Türkiye'yi böyle standby'da bekletecek bir karar çıkabilir.
Yani o kadar bile düşünmüyorum aslında ben.
Öyle mi?
Evet, yani beklemiyorum.
O bile olmaz diyorsun.
Yani şöyle bir şey düşünüyorum aslında. Özellikle son birkaç hafta gün geriye dönersek bu Libya'daki bizim kargo yük gemimize bir çıkarım yaptılar. İşte Alman askerleri tarafından bir arama yapıldı.
Evet. Bir arama faaliyetinde bulundu Almanlar.
Ve orada bence elimize ciddi bir koz geçtiğini düşünüyorum ben. Bu koz bence Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde bizim elimizi güçlü tutacak diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve bu konu itibariyle baktığımızda da bize yaptırım çıkma konusunda Almanya'nın net bir tavır takınabileceğini çok aslında beklemiyorum. Kendi açımdan benim böyle bir yorumum var. Bu şekilde gerçekleşirse buradan bir satış baskısı yemeyiz. Bence bu. Bu bence hani endeksteki yükseliş beklentimin sürdüğü konusundaki argümanlarımdan bir tanesi. Yani bu olursa endeks için yönümüzün yukarı olmaya devam ettiğini düşünüyorum. Nitekim son günlerde atılan tüm adımlarında şu anda olumlu yönde bence olduğunu görmek lazım. Hani burada işte TÜSİAD'da Odalar Borsalar Birliği'ndeki görüşmeler, son zamanlarda atılan normalleşme adımları da bence olumlu.
Ki son 2 haftada 1 milyar dolarlık da yabancı yatırımcı girişi oldu.
Evet.
Sadece söylemle oldu. Yavaş yavaş da eyleme geçen bir noktaya geçtiğimiz noktadan itibaren ben bu yabancı yatırımcı sayısının ve yabancı yatırımcı girişinin artmasını bekliyorum. Benim beklentim bu yönde. Bu da endeksi yukarı taşımak için bir potansiyel yaratabilir diye bekliyorum.
Peki, süremiz bitti ama 2 dakikada pazartesi için bir tahminde bulunmanı rica ediyorum. Yani kurda ve borsada nasıl bir açılış yaparız?
Evet. Şimdi kurda 7.80'e gelmişiz tekrardan. Gün içerisinde bir ara 7.70-80 altına geldik. 7.88'lerden başlamıştık güne.
Evet.
Tabii zorunlu karşılık adımının atılması, yine işte normalleşme çerçevesi içerisinde beklediğimiz hamlelerden biri olması nedeniyle aynı zamanda orada demin de bahsettiğimiz gibi reel kredi büyümesine dayalı zorunlu karşılık politikasının da kaldırılması bence biraz etkili oldu burada. Bence kurun volatilitesi yeniden düşüşe geçecek diye bekliyorum ben. Biraz daha oturmasını görmemiz lazım.
Evet.
Yani burada yurt içi yerleşiklerin döviz talebinde hala bir devam eden bir talep var aslında. Bunu biraz kırabilmemiz lazım. Bence bu yine son zamanlarda devam eden bu işte söylemlerin, eylemlerin işte sözlü yönlendirmelerle tekrar güçlü halde tutulması, enflasyon beklentilerinin iyi yönetilmesi ki önümüzdeki günlerde belki de yeni adımlarla bunu göreceğiz ya da açıklamalarla göreceğiz. Biraz yerli yatırımcının döviz tarafında, yani dolar tarafındaki talebini kıracak biraz güçlendirilmiş açıklamalara da ihtiyaç var. Hamlelere ihtiyaç var. Bunun sinyallerini alıyoruz. Devam eden süreçte bu olursa ben kur tarafında 8'in üzerinde hareket şu anda beklemediğimi söyleyebilirim. Yani aşağı yönlü hareket bekliyorum.
Peki.
Yani 7.50'ye doğru bir hareket bekliyorum tekrardan.
Peki. Çok teşekkürler Barış.
Teşekkür ederim.
Böylece bu bölümü noktalıyoruz. Şimdi bir reklama gideceğiz. Reklamdan sonra Belçika'ya, Brüksel'e uzanacağız ve oradan Avrupa Birliği'nden haberleri alacağız. Acaba yaptırım Avrupa Birliği'nin gündeminde var ama ne kadar ciddi onu soracağız.